Ben seni hiç sevmedim ki. Yorgun akşamlarda söylediğimiz şarkıları sevdim. Bir çiçeğe gülmeni, bir güle benzemeni sevdim. Ben seni hiç sevmedim ki. Beni yola koyduğunda ayrılmanı sevdim. Kurşunları sevdim beni vurduğunda. Ağlamayı sevdim unuttuğunda. Yalnız olduğumu anladığımda ayakta kalmamı sevdim. Yıkılmamı sevdim seni her hatırladığımda. Ekmeği sever gibi sevdim sensizliği. Su gibi özledim Temmuz güneşinde sesini. İkindi de yağmur gibi. Geceleyin rüzgar gibi sevdim seni sevdiğimi. Ben seni hiç sevmedim ki. Dürüstlüğünü sevdim, yalansızlığını sevdim. Herkesin korktuğu şeylerden korkmamanı sevdim. Yaptığın her şeyin arkasında olmanı sevdim. Saflığını sevdim, temizliğini sevdim. Ama ben seni hiç sevmedim ki. Ben sevdim mi? Adam gibi severim.